Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CapCut'ta, şu CapCut biliyorsunuz ki nasıl bir videoyu ağır çekime alırız onu göstereceğim. Öncelikle CapCut'a giriyoruz. Tabi siz isterseniz ay, boş verin. <laughs> Burada edit, bir dakika, benim internetim biraz galiba kötü. Ha. Burada editler var. Tabii ben bunları da çok dokunmayacağım işte. CapCut'ı ben daha yeni yükledim, silmiştim. Neyse. Herhangi bir videoyu seçmeniz lazım. Mesela ben bunu seçiyorum. Mesela ben tüm videolarımı falan. İlk önce şuna tıklıyorsunuz.
Speaking to me is a privilege. You do
Mesela şuraya şöyle mesela biraz ayarlıyorsunuz. Ha, böl diyorsunuz. Mesela şu kısımları isterseniz bölecek. Ha. İşte bu kısma tıklıyorsunuz hemen. Buna tıklıyorsunuz. Şu kalem gibi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Burada hızlandırılıyor. Burada ağır çekim alınıyor. Mesela ben şuna tıklıyorum.
Privileges.
Da böyle biraz donma falan olabilir. Mesela şöyle şurasında sil. Bakın şuraya tıklıyorsunuz. Sil diyorsunuz. Mesela şuraya bakın. Bir dakika, bir şey daha. Şu çizgiye tıklayarak da bunlar tabi paralı por mu por böyle bir şey yazıyor, neyse. Mesela şu. Ben örnek veriyorum bu. Bakın böyle. Hadi siz mesela böyle yapabilirsiniz. Burada fotoğraflar var. Şurada fotoğrafa tıklıyorsunuz. Mesela siz mesela şunu tıklıyorum ben. Mesela bakın burada fotoğraf geliyor. Mesela şöyle. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. Şuraya geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ay. Ne oluyor be? He he he, bir şeye tıkladım yanlışlıkla. Mesela ben nerede video?
Bir dakika, buraları hızlandırırım. Bulamadım bu videoyu. Neyse, bunu yapalım. Buna tıklıyorsunuz. Neyse, bunlardan geçelim. Bunları boş verin. Sen şuna tıklıyorsunuz. Makasa tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Boş verin. Şimdi bu burada. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Videoda. Siz başka bir edit mesela koyuyorsunuz. Ne bileyim. Daha sonra bunu böyle yapabilirsiniz. Ne bileyim, böyle mesela. Şimdi bir tane sesini kapatalım.
Kader mi rastlantı mı? Kelepçeledi kollarımı. Ya da boş, evim ya da boş. Dağlara paralel denize yakamoz. Gece
Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bunun sesini açıp bunun sesini.
Rastla. Kader mi rastlantı mı?
Yok, hayır, bunun sesi açık olsun. Bunu güzel.
Kader mi
Bu niye böyle? Açık. Tamam. Kapalı. Kapat şunun sesini. Niye böyle? Neyse, boş verin.
Kader mi rastlantı mı? Kelepçeledi kollarımı.
Böyle işte yapabilirsiniz.
Dağlara paralel
Yani bunu bilebilirsiniz. Bilmeyebilirsiniz. Mesela edit nasıl yaparız? Benim telefon.
Oğlum gel buraya. Çık oradan. Bana bak. Siz ikiniz barışacaksınız. Tamam mı lan? Hadi bakalım. Ne var? Oğlum gel buraya.
Emoji. Sana emoji. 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 Burada yeşil gözüküyor. Mesela şu. Ve hı, bak. Buna tıklıyorsunuz. Mesela böyle burada editler var. Gösteriyor. Hem ağır çekim oldu hem de şey.
Imogen! Anne!
Anne. Neyse, bu şekilde videom bu kadardı. Görüşürüz.